Hepinize tekrardan merhaba gençler, beyler ve bayanlar. H Ç Y'nin yepyeni bir bölümüne ve yepyeni bir oyuna daha hepiniz hoş geldiniz. Batman Arkham Knight'ın bu e, faillemesinden sonra, benim deyimimle faillemesinden sonra yeni oyun araçlarına girdim. Seri yapılacak oyunlar falan. Bu seri yapılacak bir oyun değil. Hala aradığımı söyleyebilirim seri yapabilecek, yapabileceğim oyunları. Ama ve lakin çok içimde kaldı, biliyorsunuz Outlast Trials'ı ben e, şeyde denemiştim, burada denemiştim ama e, hani en düşün düşüğüne çekip anca bir şeyler yapmaya çalışmıştım. Şu an düşünün, ben videoyu iki K çekiyorum. Size nasıl yansıyor en ufak bir fikrim bile yok. E, o kadar kötü. Customize. Wow. Wow falan. <laughs> Şuna bak abi, adamların şeyleri bile görünmüyor. Yani yüzleri bile adam akıllı görünmüyor. Böyle ilginç bir ee, şey olmuştu. Yani tabii dediğimiz gibi o zamanlarda bilgisayarımız yoktu, yapamıyorduk. En düşün düşüğünde oynatır mı kafasındaydım biraz ama ve lakin size şunu da göstermek istiyorum hemen efendim. Şunları bir kapatalım. Bunu da bunu açalım. Aynen. Heh. Burada gördüğünüz gibi Outlast Trials yüklendi ve oyna kısmı açık efendim. Ee, oyunu sağladığı için Hasan'a çok teşekkür ediyorum. Bizim ekibimizden de kendisi. Ee, ona da çok çok teşekkür ediyorum. Ve oyna diyorum. Evet, bunca vakitten sonra Outlast Trials'ın insanlar gazını bitirdikten sonra ben anca oyna diyorum. Let's go. Bakalım oyun nasılmış, bize ne vaat ediyormuş efendim. Ve başladık. Başladık. Betasını denemiştim. Full versiyonuna hiç bakamamıştım. Hadi bakalım. Ben oyunu ilk defa açıyorum bu arada. Ne olacağı hakkında en ufak bir fikrim yok. En ufak bir videosunu izlemedim full sürümle alakalı. Beta testlerini izlemiştim. Ee, pek defa... Evet. Korktum. Korktum. Şöyle, ne oluyor lan? Oyun... Ee, bence geçmemiz çok daha hayırlı olacak gibi. Evet. <laughs> Güzel. Güzel. Yani başta neden kalsa en ufak bir fikrim yok. Herhangi bir tuşa basıyorum. Hemen bir içerik uyarısı karşılıyor. Şu o bir mouse hassasiyeti bir şey gibi. Bağlanılıyor. Hadi bakalım. Tamam, okudum, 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 kabul ediyorum. Dur bir dakika. Abi mouse hassasiyeti bir ilginç. Tam mouse kontrolünüz yokmuş gibi görünüyor. Allah lan, tuşu götürürken korkuyorum ama. Heh. E, oyun bir loading attı. Ha, hemen ayarlamalarımızı yapacağız. Bakacağım efendim hepsine.
Ne oluyor lan? Outlast serisini bir ara çekeceğim. Bilginiz olsun. Ee, ilk sinematikleri izlemeyeceğim zaten biliyoruz. Zaten bildiğimiz şeyler. Be- Oğlum beni grafik ayarlamalarını falan atmadan niye direkt oyuna soktun ki? Muhtemelen korkuyorum. Muhtemelen ilk kısım tutorial olur. Ben de o arada bir grafiklere abanırım. Zaten beta testiyle de muhtemelen aynı olacak ilk kısım. Hadi bakalım.
Is it you think you are?
Abi aslında bir şey diyeyim mi? Ben hiçbirisi gibi görünmek istemiyorum ama. Bu ne abi? Yani MetaHuman o zamanlarda yok muydu? Bu tipler ne ya? Ee, hadi şu, şu olalım. Bu ne? Kafa. He. Şöyle yok, böyle çok kız gibi olduk. Bir dakika. Şöyle olalım aynen.
Bless your heart.
What's up? Hi.
Hi.
Hello. How's it going?
Bu iyi. Bu baya, bu baya şey. O da aa, tamam okey. E S C uyan. Evet, sonunda kasmadan efendim bir deneyim yaşayabileceğim umarım. Umarım. Oyunun başlangıcı pek iç açıcı değildi ama olsun olsun. Evet, muhtemelen evet. Selamun aleyküm. Şimdi ayarlar diyeceğim. Bu oyun durmuyor. Onun da farkındayım. Genel language. <laughs> E, grafikler çerçevesi tam ekran olmaz. Pencereli de olmaz. Tam ekran olur o. altmış hertz iyidir. Şunu bir uygulayalım. Şöyle koruyalım. Bir ekran gitti geldi olması lazım. Dikey işlemi açık. E, kare sınırımız yok. Kalite ayarımız e, destansiya çekeceğim efendim hepsini. E, T A olsun bu şey çünkü. Şunu da bir uygulayalım. DirectX on iki, Nvidia D L S S. Aa, D L S S'imiz var. Güzel. E, D L S S'imiz performans olsun. Performans iyidir. D L S S de bizi iyi götürür. Işın izleme de varmış. Onu da açalım. Ama tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Işın izleme için yeniden başlatmam gerekiyor. Oo. Abo. Abi ilk defa bu kadar net ve bu kadar iyi oynuyorum oyunu. Gerçekten. Evet. E, Allah herkese bilgisayar nasip etsin diyorum öncelikle. O animasyonlar animasyon.
Evet, bir bir hassasiyette bir problem var ama hadi bakalım. Oh. Benim bu korku oyunlarında elim ayağım birbirine dolanıyor. Onu ne yapacağız ya? Vallahi onu ne yapacağız ya? Şöyle. Öyle açma. Öyle öyle yok, yapma öyle. Kendini baştan yarat. Oyun Türkçe. Ee, o özellik dikkatimi çekti. Gerçekten hoş. Çok yavaş, inanılmaz yavaş koşuyorum bir de var ya. Selamünaleyküm. Allah'ım bir... Ne oluyor oğlum? Ne oluyor ya? Envanterimde de hiçbir şey yok. Kaldım öyle de orta... Kontrolle eğiliyorum. Aç aç aç. Aç kır.
Back to us. Welcome home. I hope it's just as you remember it, darling, so you can destroy it and unburden yourself of the past.
Abla bir şey diyeyim mi? Hiç hatırladığım gibi değil. Hiç yani. Biliyor musun? O... <gasps> Öyle çıkılır mı manyak? Oğlum ne yaptınız buraya siz? Abla ağlıyor. Abla çok ağlıyor. Girmesem. Ha? Ben böyle geldiğim yerden geri döneyim bence. Hadi eyvallah. Kendine çok iyi bakıyorsun. Çok cici bakıyorsun kendine, tamam mı? Haydi görüşürüz. Oha. Ta- tabii ki de böyle bir şey yok. Allah kahretsin ki Outlast oynuyoruz. Oo, oo. Ha, stamina da var. Biz bittik. Biz bir...
You were born.
Ne alıyorum be?
The most destructive thing you've done to the world.
Anne.
Release the past in order to embrace the future. Abandon your birth.
He. E unutalım ya, ne var ki? Hatırlarız gene. Ne oluyor oğlum?
This way to the playroom, where you learn to join.
Oğlum o nasıl bir kapı kapatma animasyonu? Kapat şunu. Heh.
Before you could even speak, you had instincts.
Selamlar.
You. Those are an animal's instincts.
You have to forget them.
Güvenli. Lan benim neyim kalacak? İçgüdüyü de unuttuk. Her şeyi unuttuk. İnsanım, insan olduğumuzu da unutalım bari adam olsun ya. Açmayın öyle kapıyı hanımefendi.
Where you learned to be good.
Nerede? Sallanıyorsunuz hanımefendi. Ama siz bilirsiniz. Ya ben oraya girmem ki. Hanımefendi burada yolculuğumu hani şu kapıdan veya bu kapıdan gitsek. Olmaz mı? Peki. Peki. C, C mi? E, kontrol de aynı işi görüyor oğlum. C ile niye eğiliyorum? Şunu bir aç ya. Al bakayım bu neymiş? He, küçük pil. Şöyle. He. E, gene pil şarjı her zaman. O hiçbir şey görmüyorum. Hiçbir şey görmüyorum. Hani sıfırım yani. Selam. Çocuğum. Nerede lan o saat? Kıracağım o saati.
You learn discipline. Carrots and sticks.
Ebeveynler.
Rewards and punishments.
Öğren.
A disciplined child is grateful for both.
Gene duva muva bir şeyler karıştı ortalık ya. Görüyor musun ya? Ee, abi şöyle. Şöyle. Mümkünse. Pek mümkün. Kapı. Aha. Aha pil. Al al al. Al yeriz. İki. Hmm. Ha güzel. Uuu. Lan öyle çıkılır mı? İt. Kim koştuysa onun. Ben ben ilerleyeyim ya. Ben ben. Yok, ben ilerlemem lazım. Kesinlikle. F. He. Beni kesmezsiniz değil mi? He. Akıllı akıllı uslu uslu durun burada, olur mu? Sonra da bir güzel kafayı kırın, benim başıma bela olun. Hadi görüşürüz. Ah. <gasps> Ananın. Oğlum. Oğul. Ay. Harbi mi ya? Kan, kan falan sıçra. Oldu mu şimdi bu? Bu ol. Oo. Abo. Oğlum ne yaptınız adama? Adamın ortası birbiri ne oldu lan sana? Konuşamadım. Abi ne yapıyorsunuz ya? Ha, make, make it.
Öf diyorum sana yani. Dur. Büyük ilaç. İç iç. İç. İç şunu iç. Vallahi iç ya. Deli yok değil mi? Bakayım. Ehe. Yok. Hadi hadi gireyim. Selam. Ay. Oluyor mu hiç? Ya sizin ben. Defa git.
Use your imagination.
Bu... Sen bir bug'a girdin sanırım abla. Olsun, o da olur. O, olur tabii. Şunu elimizden nasıl şey yapıyoruz? Ya onu bırakamıyoruz herhalde. Aha, left shift ile koş. Koşma denildiyse bir şey gelmiştir. Oh. He, ben burayı hatırlıyorum. Şurada bir şey var mı? Ya bu, bu ne, ne kadar kötü bir yer bu ya. Ne güzel şarkı söylüyor. Biz niye... Selam. Ben girmeyeyim. Şöyle girsem. Yok. Ben ben bence şöyle girmeliyim. Merhaba çocuklar. Ee, tamam. Kim varmış ya? Kim geldi ya? Dur dur, kapıyı da kapatalım da. Kimse kurtaramasın. Ah. Kim gelmiş? Onlar kim ya öyle? Allah Allah. Ver bakayım o elmayı. Burayı biliyorum dediğim gibi. Önceden hazırlıklıyım.
<laughs> Fresh fish, fresh fish. Poor fishy. I wish I could help, but from the size of this thing up my tuchus, I don't think we're alone. <laughs>
Oo, arkada.
But that's nothing compared to what you're gonna get.
Abla sen nesin ya?
I'm just gonna find out all your secrets and rot until they can put in something better!
Abi bir şey diyeceğim. Çok merak ettiğim bir şey var. Bu Outlast'te elle duyulan fantazi nedir ya? Bana biriniz ya bakın gerizekalılar. Ne nedir bu fantaziniz, ben anlamıyorum ki ya. Allah Allah.
I hear a jostling, softly a jostling.
Ay. Geliyor manyak. Şunu bir tak. He. Abla. Ee, nereden geçiyoruz abla biz? Ha. O hiç iyi bir ses değil. O hiç iyi bir ses değil. Şuradan yok giriş.
Don't they think they're clever, Daddy? Think we're at the
You must have been in love at some time in your life. Even if nobody loved you back.
Seks.
Love makes you weak. Let it go.
Boş ver mi? Oğlum ne adamız biz ya. Lan ne gavat adamsın, sevgilini de sattın, görüyor musun? Abi bir medkit. Ben... Merhaba, merhaba abla. Abi kolay gelsin. Kolay gelsin. Ananın ki. Ananın ki. Abi merhaba. Abi. Şşş.
They can't hurt you. They can't.
Abi selam.
When you cast off ballast, you ascend.
Şöyle.
Climb the stairs.
Görmedi değil mi? Gelebiliyor mu? Geliyor. Geliyor, geliyor. Geliyor. Allah kahretsin. Oo. Abi geliyor, ne yapacağım? Abi ne yapacağım? Abi ben... Abi merhaba. Abime vurma, vurma, gözünü sevdiğim vurma. Bittik. Evet. Selam abi. Abi bakta kaldın abi.
You got this coming.
Be- bence benim saklanmam lazım. Şöyle gir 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 gir. Çık. Çık çık.
Abla burada değil değil mi abi? Okey. Ay. Buradan mıydı? Gerçekten mi? Bu ne ya? Hareket etme, korkuyorum diyorum ya. Aa, ay. Oy. Buradan gidiş yok mu? Yok. Tamam. Kol, bacak, dirsek, böbrek, dalak ne varsa yani. Yani her şey abi. Ne ararsan. Buralara girilmiyor değil mi? Yok. Ha, exit. Hadi gidelim. Aha manyak.
Willful and naughty. Look at this baby. Look what happens when baby listens to the voices on the radio and doesn't listen to mother.
Abla sen manyak mısın?
You get the gross.
Aa, çift kişilikli manyak.
When babies are bad, mother gets disappointed.
Abi birazdan yazık olacak sana.
And the baby gets the thrill.
Oh. Ben bu videonun başına artı on sekiz damgası koyacağım mı?
Oh, boy, Phyllis, I think I made a mess.
Sıkıntılı. Abla sen nesin ya? Aha. Oo. Oh. Gelip kovalamayacaksın değil mi beni?
You see what happens when children try to grow up before their time.
Abla adam öldü. Ne büyümesinden bahsediyorsun sen? Bana bakıyor manyak. Adam öldü ya. Ada ayda şimdi orası kilitlensin ne olur. Ne olur orası kilitlensin ya. Oh. Oh. Rahatladım. Vallahi rahatladım şu an. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Ne işe kaldık görüyor musun ya? He. O ne ya? Ay. Sen şaka yapıyorsun. Nereden geliyor lan? Orası neresi oğlum? Aha manyak. Tam böyle. Keşke diğer tarafı... Gerçi yer yok ama. Abi selamlar, saygılar.
Saygılar abim. Saygılar canım. Çok sevmişimdir, saymışımdır zaten sizi. Ananı satayım, ses tutsam. Heh. Ses çıkarmasak mı? Çok ses geliyor. Abi sese bak. Ah, ne oluyor lan? Ne oldu oğlum?
Your job, your work, your purpose. It's who the world thinks you are.
Abi bir kes sesini, gözünü seveyim bir kes sesini ya.
This box contains your collected public records.
Aha.
Destroy it. Free yourself.
Şöyle. Selam. Vallahi bir arkadaşa bakıp çıkacağım. Vallahi kötü bir niyetim yok. Ha. Ay! Evet evet evet. Nerede lan? Oo, abi selam. Abi selam. Abi selam. Ah. Abi. Gördün ki beni. Beni gördün ki sen. Görmedin mi? Ne kadar da tatlı. Abi, abi görme. Ha, malsınız. Okey, anladım. Buraya bakma, döverim. Yani evet, belki de olmayabilirim. Güzel düşünce. Düşünme tarzını sevdim abi. Allah seni kahretsin Emi. Abi asıl asıl heyecanı biz şeyde yaşayacağız. Ananı satayım. Görmedin ki. Görmedin ki. Yok. Görmedin. Görmedin ya. Yok öyle bir şey. Ver şunu. Ver şunu bana. Ver. Aferin. Tamam. Bir... Aa! Abi selam. Merhaba. Oy. Oy, o neydi? <laughs> Abi selam, ne oldu ya? Bir, bir sinirlisin. Bir sinirlisin abi. Bakma. Bakma. Hayır. Ben gözetlemenin şey olduğunu zannediyordum. Oo. Vurma. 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 İt oğlu it. Vurma.
Abi abi kaç. Abi kaç. Hadi görüşürüz. Hadi gidelim karakola merkeze. Tamam. Aç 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 çabuk. Yorulmanın zaman değil. Oh. Oy. Oh! Psikozdasın, deri yüzünden kaçma. O ne oğlum? Ay. Ne? Dur al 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 şunu al. Al şunu bas. Hayır bunu bas. Bunu bunu. Oh. Oh. Oy.
On your deathbed, what guilt and shame haunt you?
Oğlum bu ne?
This box contains a careful investigation of your private life.
Oy.
The things you thought were secret.
Allah kahretsin seni. Seni Allah belanı versin seni.
Destroy it. Free yourself.
Kimse yok değil mi? Kimse yok. Koş koş gözünü sevdiğim koş. Bir daya ölüyorsun. Abi koridora bak ya, böyle koridor mu olur ya? Şunu bir iç abi. Oh tamam, bir kendimize gelelim. Şunu da al. Ben çok fazla ışık kullanıyorum. Başıma bela olacak. Abi çok çabuk yoruluyorsun. Çok çabuk yoruluyorsun.
Please proceed.
Aha. Aha abla hoş geldin. Gel. Gel. Nereden geliyorsun?
You don't leave home. You leave your heart. I'll show you.
Ay ay ay. Ay senin Allah belanı versin senin. Oy, nasıl bastığımı bilmiyorum gerçekten. Uh. Öldüm öldüm dirildim burada. Yeniden doğ.
Doesn't that feel better?